Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu T V'de Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Sancaktepe Mahallesi Muhtar Adayı Ali Yıldız'ı konuk ediyoruz. Efendim hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun adaylığınız, başarılar diliyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım. Mahallem adına bana böyle bir imkan sağladığınız için size çok teşekkür ederim. Ben önce kendimi tanıtayım.
Evet, buyurun efendim.
Kayseri ili Sarız ilçesi Tekneli Köyü nüfusuna kayıtlıyım. Ee, bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Ee, yirmi beş yıl Kayseri Valiliği Merkez Koruma'da yöneticilik yaptım. Yani emekli oldum. Oradan emekli oldum. Üst düzey yöneticiydim. otuz beş yıldır Sancaktepe Mahallesi'nde müstakil evim var. Ben de Sancaktepe'de ikamet ediyorum. Sancaktepe mahallemizin başlıca sorunları, sıkıntıları, mahallemizin Erkilet Havaalanı'yla yan yana, yani belki beş metre mesafe yok mahalle gece kondularıyla. E, oradaki bir askeri güvenlik bölge ilan edilmiş bin dokuz yüz ellili yıllarda e, askeri güvenlik bölge ilan edilmiş. Bu sebepten dolayı mahallemize hiçbir hizmet yapılamıyor. Nereye gitsem, hangi bölüme gitsem, işte belediyede imara gitsen, e, haritaya gitsen, nereye gidersen gidin, bilgisayara bastığı zaman diyor ki burası askeri güvenlik bölge, sanki Filistin.
Evet.
Hiçbir hizmet alamıyoruz.
Evet.
Buranın öncelikle ben hatta e, İletişim Başkanlığımıza yazdım. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımıza yazdım. E, Milli Savunma Bakanlığımıza yazdım. Oradan gelen güzel bir yazı vardı. Ne diyordu burada? iki bin yirmi üç yılında Büyükşehir Belediyesi'yle biz şu anda yazışıyoruz. Eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı bize yer gösterirse, e, ondan sonra e, şey yaparsa, bizim yerimizi e, yaparsa biz bu mahalleyi tamamını iki bin yirmi üç yılı sonunda bırakacağız dediler. Fakat ondan sonra hiçbir gelişme olmadı. Ben burada stand kurulmuştu Kurşunlu Camii'nin yan tarafında. Sayın gene o zamanki Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar Paşa'mızla Cami Kebir'de görüştük. Dedim ki paşam senin bir yazın var. Ben bu yazıyı bir görmek istiyorum. Bizim mahallemizin çok büyük sıkıntılar içerisinde. Orada e, yani bu benim söylemem belki yanlış olur. Depolar var. Bu depoların orada kaldırılmadığı sürece mahalle mahalle büyük risk altında.
E, tamam bir göreyim dedi, görüşemedik. Mesela e, şey yapalım da. Şimdi oradaki e, depoların en kısa zamanda kaldırılıp mahallemizin üzerindeki askeri güvenlik bölgenin bir an önce oradan kaldırılması. İşte en son bir kere yine yazdım. Diyor ki şu anda Büyükşehir Belediyesi ile diyor koordinalı bir şekilde çalışıyoruz diyor. Büyükşehir'e yazdım. Büyükşehir diyor ki hayır diyor, onun bizimle alakası yok diyor. Orayı şey kaldıracak diyor. Milli Savunma Bakanlığı kaldıracak diyor. E, ne yazık ki bin dokuz yüz ellili yıllarda askeri güvenlik bölge ilan edilmiş. Orada bir, bir kısım depolar varmış. Buraya kalkmadığı, kalkma, oradan kaldırmadığı sürece ha, Hava Kuvvetleri Komutanlığı diyor ki biz yer bulduk, kaldıracağız ancak belediye engel çıkarıyor diyor. Büyükşehir Belediyesi özellikle söylüyorum. E, şu anda bütün o yazılar elimde mevcut yani.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi diyor ki oraya diyor Milli Savunma Bakanlığı kaldıracak diyor. Bu yüzden mahallemiz askeri güvenlik bölgesi altında olduğu için dört yüz metre her bölümde. Doğu, batı, güney, kuzey dört yüz metre alan içerisinde kalan bütün şeyler, gecekondular, müstakil evler, askeri güvenlik bölge, hiçbir hizmet yapılamıyor. Ne imarı var, ne doğalgazı var, ne altyapısı var. Öncelikle bu askeri güvenlik bölgesinin en kısa zamanda Büyükşehir Belediye'mizin zaten kendileri konuyu biliyorlar, sürekli yazışıyorlar. O bölgeden o askeri güvenlik bölgesinin kaldırılması.
Evet.
İkinci bir şık mahallemizin en büyük mağdur olduğu konulardan bir tanesi otobüs seferleri. Pandemiden önce iki otobüs yetişmiyordu. Sancaktepe'ye iki otobüs yetişmiyordu. Ne zaman? Saat beş otuzdan dokuza kadar millet işe gidiyordu, okula gidiyordu, hastaneye gidiyordu. İki otobüs yetişmiyordu, takviye çıkarıyorlardı. Pandemi girdi. Bir kısım otobüsler seferler alındı, bilmem ne yaptı. Şu anda mahallemizde bir tane ring, ben işte Sayın Valiliğimize yazdım, oradan havale ettirdim. Sadece Yeşil Mahalle'ye bir tane ring verdiler. Diğer otobüsümüzü Sancaktepe'den alıyor. Hilal Mahallesi, Devri, Yeşil Mahalle, bilmem neydi. Yani hiçbir faydası yok. Bu mahallemizin otobüs sorunları pandemiden önce olduğu gibi Sancaktepe, Erkilet Caddesi, Hastane Caddesi, kişi kapı olaraktan verilmesi iki otobüsümüzün. Ha, ringimizin yine aynı şekilde devam etmesini istiyorum. Neden? Şimdi vatandaş Erkilet duraklarında biniyor, otobüsün saatini ona göre kendine ayarlıyor. İşten çıkan da, öğrencisi de, hastası da ona göre kendini ayarlıyor. Yeşil Mahalle'deki rinke binmek için rinke biniyor, evine çıkıyor. Yoksa o yokuşu ben dört seneden beri Sancaktepe otobüsüne binmedim. Ta oradan evimden üç dört kilometre iniyorum şeye, Kayseri Tekstil'in oraya iniyorum. Mahallenin bir kısmı e, şeye iniyor, Boztepe otobüslerine iniyor. Mahallenin diğer bir kısmı polis okuluna iniyor. Yani Sancaktepe otobüsü olmadığı için vatandaş kendini en yakın işe gitmek için evinden yarım saat önce çıkıyor, yirmi dakika önce çıkıyor. Nereye çıkıyor? İşte Boztepe otobüslerine çıkıyor. Ee, ben mesela ya, huzur evinin oraya çıkıyor bir kısmı erkek otobüslerine. Ee, bizler mesela şeye çıkıyor, Kayseri Tekstil'in oraya çıkıyor. Bir kısmı polis okuluna çıkıyor. Yani şu anda otobüs seferlerinde hiçbir memnun değilik. Sayın Başkanımız, Büyükşehir Belediye'miz bizim bu konumuza acilen el atması lazım. Otobüs seferlerimizin pandemiden önce olduğu gibi düzenlenmesi lazım.
Evet.
Kocasinan Belediye'miz, Kocasinan Belediye'miz e, aşağı yukarı yirmi yirmi beş seneden beri aynı parti, aynı belediye. Mahallemizde hiçbir hizmeti olmadı bugüne kadar. Burada özellikle söylüyorum, on üç on dört bin nüfus yaşayan bir mahalle, belki belki seçim sonuçlarının tamamını incelesinler. Burası Kayseri'nin merkez mahallesi. AK Parti'nin en çok oy aldığı bir mahalle burası.
Aldı.
Ancak hiçbir hizmet yok. Verilmedi yani. Bir geçen sene bizi bir beş sene önce e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Bey ile e, Ahmet Çolak Bayraktar Başkan bizi davet etti. Bizim mahallemize gelmedi de bizi kendi ayağına çağırdı. Gittik neyse vatandaş olarak gittik. Nereye gittik? Yeşil Mahalle Pazar yerine gittik. Camiden çıktık akşam namazından sonra oraya gittik. Bize üç dört tane süslü kelime söylediler. Bir daha yüzlerini görmedik. Bu belediyeler, bu belediyeler özellikle söylüyorum, Türkiye genelindeki bütün belediyeler yaşayan nüfusa göre kişi başı hazineden yardım alır. Benim mahallem on beş bin nüfuslu bir mahalle. Hiç mi bir bu aldığı şeye göre hiç mi bir hizmet olmaz? Hiç mi bir çivi çakılmaz? Emlak vergisi alıyorum, çöp vergisi alıyorum, kişi başına hazineden yardım alıyorum. Allah rızası için camilerin etrafını biz temizliyoruz. Camilerin etrafını biz temizliyoruz. Lavabolarını biz temizliyoruz. Hiç mi belediyede bir hizmet verecek bir iki tane e, temizlik görevlisi arkadaş yok? Bunların sayın başkanlarımızın özellikle benim bu serzenişimi mahallem adına geldim. Mahallemin bu konudan herkesin haberi var. Benim bu söyleyeceklerim hepsinin herkesin haberi var. Bizim bu sıkıntılarımızın en kısa zamanda belediyelerimiz tarafından hizmet verilmiyor. Büyükşehir Belediye'mizin askeri güvenlik bölgesi, otobüs seferlerimizin, Kocasinan belediyelerimizin. Benim hanımım şu anda tansiyon hastası. dört yaşında bir torunum var. Sabah kalktığı zaman saat onda illa beni parka götürdü. Partiye bir şey yok. Ya iki tane oraya bir tane salıncak kurmuşlar. Bir tane de orada kaydırak diye bir şey kurmuşlar. Kadınlar orada Yazın o sıcağında bir gölgelik yok yani. Hiç mi böyle bir imkan sağlayamazlar? Belediyenin hiçbir bir imkanı yok. Vatandaş telefon ediyor, e, dilekçe veriyor. Diyor ki ya işte şuraya bir, bir araba mıcır gönderin veyahut da bir parça yama gönderin. Yok diyorlar, belediyede mıcır yok, hizmet yok. Yani biz belediyelerden hiçbir fayda, otuz beş kırk yıldan beri oradayım. Ben belediyelerin, Sancaktepe'nin en yüksek oy potansiyeli olan bir mahalle hiçbir hizmette görmedik.
Evet, hiçbir hizmet görmedik.
Görmedik, görmedik. Daha hala da öyle. Ha şu anda da gelmiyorlar zaten. Geçen kadın kolları gelmiş. Ha biz hiçbir belediye başkanlarıyla e, husumetimiz yok ama hiçbir hizmet de alamıyoruz yani.
Evet. Peki yapacaklarınız nelerdir efendim kazandığınız takdirde Sayın Yıldız?
Benim yapacaklarım öncelikle birinci önceliğimiz askeri güvenlik bölgesinin yazışmalarla, yazışmalarla askeri güvenlik bölgesinin en kısa zamanda mahallemizin üzerindeki bu kabusun kaldırılmasını istiyorum. Bir. İkinci bir sefere buraya imar verilecek, tabi imar yapılacak. Ha, yapılacak imarın yüksek kat değil de, e, kentsel dönüşüm değil de aynı Yeşil Mahalle'deki gibi e, herkesin zaten adam beş yüz metre bir yer almış, oğluna kızına ev yapmış, kendisi de orada, kendisi de orada. Orayı terk edip de bir şeye gitme imkanı yok. Zaten belediyelerde e, ifraz yapıyor, o arsada yok. Ha, belediyelerimizden bu e, imar yapılmasını, imar, imarın bir an önce gerçekleştirmesi, ne bileyim işte buna benzer belediyede yapılacak o park yerleri, park yerleri, çocuk oyun parkları veyahut da yaşlılar için bir yeşillik alan.
Evet.
Oraya en azından bir e, mahallemizin yüzde altmışı diyebilirim yaşlı, oraya bir belediyenin ekmek büfesi, ekmek satış büfesi getirilmesi, ekmek satış büfesinin getirilmesi.
Evet.
Yollarımıza mesela bütün mahalleye girişlerindeki yol kenarlarına çınar ağaçları dikilmesi, çınar ağaçları diktireceğim inşallah. Ha, belediyenin zaten e, büyük su tanker şeyi var. Ha, en azından bir yeşillik görüntüsü versin yani.
A T M var mı bankamatik efendim mahalle?
Ya hiçbir şey yok, hiç öyle bir hizmet yok.
Evet.
Yani iste yok, A T M yok.
A T M yok diyor.
Eğer bir şey yapabilirsek bunları getirme imkanı varsa bunları getireceğim, bunları getireceğim inşallah.
Evet. Peki efendim sosyal yardımlar konusunda muhtarlar eleştiriliyor.
Evet.
Bu sosyal yardımları nasıl planlayacaksınız, nasıl programlayacaksınız? Diyorlar ki kardeşim oy vermedim bana vermedi. Ya da kendi akrabasına verdi. Sen siz Sarızlısın, Sarızlı'ya verdi diyorlar.
Şimdi onu şimdi e, Sayın Valiliğimiz, Sosyal Hizmet İl Müdürlüklerimiz, tabii bunlar hakkında tespit yapıyor.
Evet.
işte bazı görevler gönderiyorlar. Gerçekten ihtiyaç sahibi ise ben de kendimden de olmak üzere veririm. Ama ihtiyaç sahibi değilse, üç beş tane atı arabası varsa, bütün semtlerde şeyler varsa bunlara da karşıyım. İhtiyaç sahiplerinin hiçbir hakkı inşallah ben muhtar seçildiğim sürece hiç kimsenin hakkı zayi edilmeyecek. Ama gerçekten e, her türlü imkanları var da buradan da yardım almak istiyorsa ben de ona, ona karşıyım. Ona karşıyım yani.
Evet. Efendim mahallenizde kaç tane okul var? Seçildiğiniz takdirde okul müdürlerini ziyaret edecek misiniz Sayın Yıldız?
Bütün
Okulun ihtiyaçlarının karşılanması, evet.
İnşallah elimden geldiği kadar okullarımızda, hatta sağlık ocağımız var, Kur'an kursumuz var, yukarıda bir tane ilköğretim okulumuz, ortaokulumuz var. Bunlarla hep irtibat içerisinde olacağım her türlü imkanları, kaymakamlıktansa kaymakamlıktansa, valiliktense valilikten, bütün yazışmalar, bütün yazışmalarım şey, inşallah elimden gelen imkanları sağlayacağım.
İhtiyaçlarının karşılanması için çalışacağım diyor.
Karşılayacağım, evet. Çalışacağım, evet.
Çalışacağım diyorsunuz. Evrak geliyor. Evraklarla ilgili diyorlar ki efendim e, muhtarın yüzünden hacizlik oldum kardeşim. Hapise düştüm. Cezalı para ödedim.
Evet, evet, evet.
Ulaştırmadı diyorlar.
Ben bu evrak işine yabancı değilim. Ben bir kurumun dava temsilcisiydim.
Evet.
Dava temsilcisiydim. Haftada on beş günde iki yüz elli üç yüz lira çıkarıyordum. Bir kurumun dava temsilcisiydim.
Evet.
Ha, bana gelen böyle bir evrak olursa en azından o vatandaşın telefonu mutlaka vardır. Telefonla bir şekilde uğraşırım. Muhtarlığımda arkadaş adına bir tane tebligat var. Gel tebligatını al.
Evet.
Ha ben bunu söyledikten sonra oraya not alırım. Ben şu tarihte, şu saatte ben bu vatandaşa telefon etmiştim ama kendisi gelip almamış.
Evet.
Yani o sorumluluktan kurtarırım en azından.
Evet. Sosyal tesisiniz var mı efendim mahallenizde?
Hiçbir sosyal tesisimiz yok.
Hiç, hiçbir, hiçbir sosyal.
İşte bunun için, bunun için vakıfsa vakıf, belediye arsasıysa belediye arsası, hazine arsasıysa hazine arsası bulacağım inşallah. Belediyemizin çalışmalarıyla bizim elimizden geldiği kadar oraya sosyal tesis olarak da bir tane şey koymuşlar oraya. Bütün mahallelerde, bunu da özellikle söylemek istiyorum. Bütün mahallelerde yapılan sosyal tesiste ne, ne diyor orada?
Sinan Kafe mi?
Bina var ya, bina var ya, bina, bina. Bina yapıyorlar ya.
Yani
Ee, konak diyorlar isminde ya. Semt konağı, semt konağı.
semt konağı.
Ha. Bütün mahallelerde semt konağı var. Ne hikmetse bizim Sancaktepe'mizdeki de Sancaktepe e, düğün salonu. Semt konağı değil ha.
Evet.
Düğün salonu.
Semt konağı değil, sosyal tesis değil, düğün salonu.
Düğün salonu. Onu da istediğine anahtarı açmıyor, istediğine de e, açmıyor mesela. Bunun canlı örneği, şimdi burada söylemek de istemiyorum. Bunu e, ispatı da mümkün. Yani adam cenazesi geldi, hatta şimdi oraya da yazmışlar ya, Kocasinan Belediyesi de izin alması gerekiyor diyor.
Evet.
Adam cenazesi olduğu halde gitti, izin de alamadı veyahut da almadı. Cenaze taziye evinde yattı. Bir kısım burada e, isim vermek istemiyorum. Bana bir partiden şey geldi.
Orada işte e, görüşmek için geldiler. O da bir yağmur havalı kışlıydı. E, açılmasını istediler. Hayır açma, açma demişler. Yani hani bu şimdi düğün salonu veya bu semt konağıysa, bu bir kamu kurumu için bir hizmet verecekse bu ne için yapıldı?
Evet.
Ne için yapıldı bu? Bana bir hizmet vermeyecekse benim cenazemde, düğünümde, bir hastamda veyahut da herhangi bir toplantıda bana bir hizmet verecekse bu binayı niye yaptı boşa?
Niye yaptı değil mi?
Yani bunun bir an önce semt konağı olaraktan dön, semt konağı şekline döndürülmesini cenaze sahibi de, düğün sahibi de, işte taziye sahibi de herkesin oradan faydalanması istiyorum ben bunu.
Evet. Evet.
Yapacağım inşallah bunu.
İnşallah. Sayın Ali Yıldız, yapacağınıza da inanıyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz. Efendim, e, Sancaktepe Mahallesi sakinleri, seçmenleri sizi neden tercih etsin? Size neden oy versinler? Sizi neden muhtar yapsınlar?
Doğrusu, doğru söylüyorsun. Ha ben bir kamu kurumunda, ben bir kamu kurumunda yirmi beş yıl görev yaptım. Mahallem adına iki üç yere, hatta şu otobüslerden rinki, Sayın Valiliğimize imza toplayaraktan Sayın Valiliğimizden bu, öncelikle bu rinki Yeşil Mahalle'den Sancaktepe'ye ben aldım. Ha bu Milli Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda bu gibi resmi yazılarda çok aktifim yani. Bunları yaptığımız için mahalle diyor ki arkadaş evet bir hizmet şu anda on üç on dört tane aday var ama bu mahalle için bir hizmet getirecekse bu adam diyorlar inşallah öyledir yani. Ama yapacağımdan hiç şeyler yok yani. Şüpheler yok.
Mahalleli hizmet yaparsa Ali Yıldız yapar diyorlar.
Diyorlar evet.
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 Ee, ne kadar güzel. Peki e, cenaze ve düğünlerle ilgili e, ne tür düşünceleriniz var mı?
Hepsine katılıyorum inşallah. Hepsine katılıyorum. Ha çok şükür Kur'an-ı Kerim okurum. Gittiğim her cenaze <clears throat> olduğu zaman en az iki üç gün giderim orada.
Evet.
Cenazeye katılırım. Ayet okurum. Ha, düğünlere davet gelirse herkesin düğününe katılırım. <clears throat> Hiçbir sosyal etkinliklerden geri kalmadım çok şükür.
Efendim emeklisiniz. Bu iş kolay değil.
Evet.
Binlerce kişiyle uğraşacaksınız.
Evet. Evet.
Gece arayacaklar, gündüz arayacaklar.
Evet.
Ee, rahatlık varken, keyfinize bakmak varken, huzur varken neden bu telaşa girdiniz?
Evet. Çok doğru. Çok doğru. Ha, şimdi ben bu telaşa ne için girdim? Ee, Allah için benim buna muhtarlık için var, var muhtarlık baş ağrısı. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Aylığınız var, maaşınız var, eviniz var, barkınız var efendim yani.
Ha, biliyorum. Ha. Çok imkanlarım da var, imkanlarım da, maddi imkanlarım da var ama şu mahalle yıllardır bir hizmet görmedi. İnşallah bu hizmetleri, bu mahallenin şu üzerindeki şu sıkıntıları kaldırmak için adayım.
Evet.
Bir çıkar için değil, bir muhtarlık maaşı için değil, bir gösteri, yani muhtar olmuş desinler, desinler. Zaten ben yüz altmış beş tane bana muhtarlık bağlıydı. E, aşağı yukarı elli altmış tane belde bağlıydı bana, belediye bağlıydı. Ha ben bunlardan zaten e, usanmıştım ama benim mahallem otuz kırk seneden beri oradayım, hiçbir hizmet alamadı. İnşallah bu hizmetleri getirebilmek için adayım.
Evet. Adayım diyorsunuz. Ee, peki. Yetkililerle e, nasıl iletişim ve diyalog kuracaksınız?
Diyaloğum.
Büyükşehir Belediyesi, Valilik, Özel İdare, Kocasinan Belediyesi.
Evet. Evet.
Geçen muhtarım biri dedi ki yolunu aşındıracağım, önünde yatacağım falan dedi.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Yani siz, siz ne yapacak?
Ben ne yapacağım? Ben şimdi mesela vatandaşın bir tane bir sıkıntısı var. E burada bilgisayarımı açarım, ona göre güzel bir yazı yazarım, mühürümü vururum, götürürüm ilgili yere bırakırım. Ha, tabii dilekçemi veririm.
Dilekçemi verdim orada.
Ben öyle gidip de kimsenin karşısında e, yani aman abi sen bilin, abi bana hizmet ver. Hayır. Ben de
Hep kovsalar, kapıdan kovsalar, pencereden girerim diyorlar.
hayır doğru, tamam doğru da bak o ama ben resmi yazışmalarına müracaat ediyorum.
Evet.
Ben resmi yazışmama mutlaka bana da bana da mutlaka resmi yazışmama mutlaka bir cevap verecekler.
Evet. Resmi yazma cevap verin.
Olumlu veya olumsuz.
Evet.
Ha, nereye yazarım? Belediyeye yazarım. Belediyeden olumlu cevap alamazsam kaymakamlığa yazarım. Bir üst kurum.
Kaymakamla valiliğe yazarım.
Ha, bir üst bakanı. Kaymakamlıktan da olumlu cevap alamazsam bu sefer ne yaparım? Valiliğe yazarım.
Valiliğe
Valilikten de eğer olumlu cevap alamazsam idare mahkemesine bu konuyu taşırım.
taşırım diyorsunuz.
Ben de diyorum bak yıllardır evet bırakmam yani.
Sonuna kadar giderim diyorsunuz. Evet.
Başladığım bir işin sonuna kadar giderim.
Evet. Başladığım işi bitiririm diyorsunuz.
Evet. Ha, eğer daha olmadı bakanlıklara yazarım. Benim yazışmam çok güzel. Ha, ziyaret gerekiyorsa Büyükşehir Belediye'mizle de görüşüm, Kocasinan'la görüşüm, kaymakamlarla da görüşüm, vali yardımcılarla herkesle diyaloğum iyi olur inşallah.
Evet.
Ben bir kamu, kamu kurumundan yirmi beş yıl hizmet yaptım. Ben burada e, bu kuru şey işlere ya, yabancı değilim ama önceliğim, benim önceliğim resmi yazı.
Evet.
Bununla müracaat ederim. Ha, mutlaka buna cevap. Ha, ben şimdi vardım, e, özür dilerim, bir konu bir konu bahsetmek isterim buradan.
Buyurun.
Şimdi on üç on dört tane evin elektrikleri aynı örümcek ağı gibi. O yetmişli yıllarda veya seksenli yıllarda hep işte benim evimi seninkine bağlamışlar, seninkini ona bağlamışlar, onu ona bağlamışlar. on beş, on iki, on üç tane evin elektriğine bağlı. Şimdi trafa kaldırmıyor bunu, trafodan sürekli ateş çıkıyor. Evdeki e, elektronik şey, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi bunlar yanacak. Muhtara sağ olsun bir iki sefer dedim ki ya muhtar durum böyle ama bak kardeşim bu, burada on üç on dört tane evin hep paralel bunların elektrikleri. Şundan bir ilgilen dedim. He hı dedi, öyle gitti. Şeye gittim ben. E, TEDAŞ'a gittim. Kayseri TEDAŞ'a gittim. Orada Halkla İlişkiler Müdürümüz vardı. İsim de vermeyeceğim. Ona vardım. O Ali Bey falan bütün Büyükşehir Belediyesi olsun, Kocasinan olsun, e, Melikgazi, hepsini yani e, hepsini tanırım.
Hepsini tanıyorum ben.
Vardım, iletişim var evet.
İletişimim var.
Vardım oraya dedi, bu Ali Bey hoş geldiniz. Hayır dedim ki ya sayın müdürüm, durum böyle böyle. İşte böyle sıkıntı var. Yani vatandaşın da giderken buradan zaten notlarını aldım. Ev adreslerini aldım. Dedim ben şu mahalle, şu, şu, şu ev, şu ev, şu hepsinin dedim şu anda elektriğe para verdim. Ha.
Bir not kağıdına yazdı sadece, oradan bir tane not kağıdına yazdı, dedi ki Sancaktepe Mahallesi'ndeki işte paralel elektriklerin kaldırmasını kalemin üzerine taktı. Dedim ki Sayın Müdürüm, sen bunu o şekilde yaptın ama biraz sonra sen gittikten sonra buradaki görevli bunu kaldırıp çöpe atacak.
Evet.
Ben buna kabul etmiyorum. Beni en azından burada bir yetkiliyi ara, de ki bak bir arkadaş gönderiyorum. Adamın sıkıntısını halletti. Oradan kimler? Abone müdürü. Tamam Ali Bey halledeceğim. Ben hemen aşağı indim. Beyaz masaya indim. Güzel bir şey yazdım. Vatandaşların adresine yazdım. Bir baktım ki üç gün sonra gelmişler. Herkesin hattını ayırmışlar. Bana da bir tane evin önünde direk dikmişler, bir tane de lamba takmışlar. Ferek, ha. Abi ben önceliğim yazışma abi. Ben varıp da evet Sayın Başkanım sen miydin? Hayır. Ben öncelikle yazarım. Ha, ziyarete giderim.
O ayrı.
Çayını kahvesini içerim. Davet ederim, çayını kahvemi içsin. Ancak benim yıllardan beri yaptığım iş yazışma. Yazışma hiçbir zaman şu kaybolmaz. Söz her zaman kaybolur da şu kaybolmuyor. Tamam.
Kaybolmuyor, evet.
Ben bunun yazdığımın esas sayı numarasını alırım. on beş gün sonra bir ararım. Dedim ki falan falan tarihte esas sayı numarası şu. Ben böyle bir dilekçe verdim. Ne oldu sonuç? Ha, mutlaka cevap verecek. Olumsuz gelirse bir üst makama. Oradan olumsuz gelirse bir üst makama. Oradan da olumsuz gelirse idare mahkemesine.
Mahkemeye kadar giderim diyor.
Bitti abi, yok giderim.
Evet, ne kadar?
Gittim yani, gittim.
Gittiniz, geçmişte gittiniz.
Gittim çok. Ha, ben adliyeyi çok seviyorum.
Evet. <laughs> Adalet var efendim adliyede.
Ha, ha, evet.
Ee, inşallah yani ce- ceza işleri değil de bu işlerle gitmek önemli.
Evet inşallah. İnşallah. Ha, yani.
Adliye normalde iyi bir yer değil. Ee,
Ha, ha işte o duruma getirirlerse en son gideceğim yer idare mahkemesi.
İdare mahkemesi değil mi efendim? Peki efendim programın da sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun.
Sancaktepe sakinlerine, izleyicilerimize, Sayın Yıldız.
Sancaktepe sakinlerimiz inşallah Allah kısmet ederse muhtar olarak seçilirsem bu söz, buradaki söylediğimin hepsini inşallah birebir hayata geçireceğim yani yapacağım inşallah. Ha seçilmesem bile, seçilmesem bile yine diyorum bu mahallenin her zaman için sözü olacak. Her zaman için e, böyle bir haksızlığa karşılaşsak her zaman için takipçisi olacak. Seçilmese bile yapılacak her türlü haksızlığın karşısında olacağım inşallah. Vatandaşım şimdi diyor ki, adam diyor ki oraya bir bizim oraya şey gelmiş, adını sen söyle.
Evet.
İmar gelmiş, kısmi imar. Kısmi imar gelmiş bak. Bir adamın, vatandaşın o zaman da bizim oraların genelde şey, e, e, hisseli tapu, hisseli tapu.
Kırsal kesim. Hisseli tapu, evet.
Adamın arsası üç yüz metre arsası var, elli metresi burada, yüz metresi iki kilometre ileride, e, yüz elli metresi üç kilometre ileride, adamın burada bir elli metre yer varmış. Şimdi buraya imar geldiğini ben ne kadar ne bileyim bileyim. Buraya mühendis şey gelmiyor, müteahhit gelmiyor gelmez. Adam diyor ki bin metre yerim var diyor, bin metre yerim var. Belediye ifraz yapmış diyor, özellikle söylüyorum bunu. Bu adam burada Sancaktepe'de.
İfraz yapmış diyor, dört yüz metresini almış diyor. Peki parsel vermiş mi? Yok diyor, parsel vermiyor. Peki niye hakkını aramadık? Ne bileyim böyle şeyler aklım yetmez diyor ya. Ha inşallah bunları eğer gelecek öyle bir imar geldiği zaman bunların takipçisi olacağım.
Evet.
Takipçisi olacağım. Öyle elli metre falan daha bizzat yapılacak imarda kamu çalışması gönderilecek bir fen memuru ölçüm aletiyle adamın tapusuna kaç metre yazıyorsa onu o adama yazacak. Yoksa elli metre burada, yüz metre falan yerde, iki yüz metre falan yerde ben bunu kesinlikle adam şey, yapmışlar Büyükşehir Belediyesi'ne ilan takmışlar bu imarda. Dedim ki bak arkadaşlar gidin iki satır bir dilekçe bir avukata veyahut da gidin dilekçenizi ben yazayım. O listeye eğer bir ay içerisinde itiraz etmezseniz kesinleşir ve ona mahkemede müdahale ediliyor.
Evet.
Bak, ona hiç kimse, herkes kayıtsız kaldı. İlan kesinleşti. Şimdi bir şey de yapamıyorlar. Herkes geldi. Adam diyor ki üç yüz metre yerim var, bana beş tane tapu verin diyor. elli metre, elli metre, elli metre.
Evet.
İnşallah bunların takipçisi olacağım. Bu, bu, bu gibi şeylere, mahalleye yapılacak şeylerde inşallah fırsat vermeyeceğim Allah izin verirse.
Efendim.
Yapmış olduğunuz yayından dolayı beni bu imkanları bana sağladığınız için size yine sonsuz teşekkür ederim.
Evet.
Her zaman için eğer üzerime düşen bir şey olursa bir şey yaparım Allah izin verirse.
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben çok, çok keyif aldım. Bu bizi doyurmadı. İlerleyen günlerde tekrar sizinle bir araya gelip sizin tecrübelerinizden faydalanmak, bilgilerinizden istifade etmek isteriz.
Allah razı olsun. Her zaman gelirim inşallah. Her zaman geleceğim. İnşallah, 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 inşallah. Ah.
Evet, gerçekten Sancaktepe için bir değersiniz.
İnşallah Allah razı olsun.
Mücadele edeceğinize de inanıyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Aynen mahallenin dediği gibi yaparsa Yıldız yapar diyoruz efendim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Öyle diyorlar. Ha sizler de bizim sesimiz olacaksınız Allah izin verirse.
İnşallah.
Gerek televizyonlarda, gerek yazışmalarda, gerek WhatsApp'ta, gerek ha, bizim bu sesimizi nereye kadar ulaşabilirseniz.
Evet. Ulaştıracağız efendim.
İnşallah ondan şüphe yok.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Peki Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim. Ee, efendim e, Okuntu T V'de bir seçime doğru programının sonuna geldik. Programımızın konuğu Sancaktepe Mahallesi Muhtar Adayı Ali Yıldız idi. Ali Yıldız kim olduğundan bahsetti, yapacağı çalışma ve hizmetlerden bahsetti, mahallenin eksiklikleri ve sorunlarından bahsetti. Ayrıca şunları ifade etti Sancaktepe Mahallesi Muhtar Adayı Ali Yıldız. Mahallemize hiçbir hizmet yapılmıyor efendim dedi. Askeri güvenlik bölgesinde olduğu için hiçbir hizmet yapılmıyor cümlesini kurdu. Otobüs seferlerinde sıkıntı var dedi Sancaktepe Mahallesi Muhtar Adayı Ali Yıldız.
Evet.
Kocasinan Belediyesi yirmi beş yıldır mahallemize hiçbir hizmeti olmadı, bir çivi çakmadı dedi.
Olmadı. Evet doğrudur.
Evet Ali Yıldız. Efendim camilerin etrafını biz temizliyoruz. Efendim belediye bakmıyor cümlesini kurdu.
Doğrudur, doğrudur.
İmar yapılması gerekiyor dedi. Ekmek satış büfesi olması gerekiyor dedi. Yol kenarlarına çınar ağacı diktireceğim efendim seçilirsem dedi.
İnşallah. Bir yeşillik park, bir park, yeşillik.
Evet, evet. Park, A T M kuracağım efendim dedi. İhtiyaç sahiplerine adaletli bir şekilde dağıtacağım cümlesi.
Kimseyi mağdur etmeyecek.
Kimseyi mağdur etmeyeceğim. Evrak konusunda da kimse mağdur, ma-, mağdur olmayacak. Zaten ben evrak konusunda uzmanım dedi. Yazışmalar konusunda çok hassasiyetim var dedi Ali Yıldız.
Evet.
Mahallenin tüm ihtiyaçlarını karşılamak için çalışacağım, mücadele edeceğim ifadesinde bulundu.
İnşallah.
Sosyal tesis ihtiyacımız var efendim dedi. Seçildiğim takdirde ilk işim bu olacak dedi. Resmi yazışmalarda aktifim cümlesini kullandı. Sonuna kadar gideceğim ve yapmadıkları takdirde idare mahkemesine kadar ulaştıracağım dedi.
Son son ulaştıracağım inşallah.
Evet, e, mahalleli diyor ki yaparsa Ali Yıldız yapar diyor dedi. Seçilmesem bile mahallenin sorunuyla ilgileneceğim dedi. Mahallenin üzerindeki sıkıntılar giderilsin diye aday oldum dedi Ali Yıldız, Sancaktepe Mahallesi muhtarı adayı.
Evet.
Efendim Okuntu Gazetesi'nin ve Okuntu T V'nin bugünkü manşetini Sancaktepe Mahallesi muhtar adayı Ali Yıldız şöyle attı. Mahalleli diyor, diyor ki yaparsa Ali Yıldız yapar diyor.
Evet.
Seçilmesem de tüm mahallenin tüm sorunlarıyla ilgilenmeye devam edeceğim dedi ve manşetini attı. Bir başka programda bir başka muhtarla, bir başka siyasetçiyle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.